Evet, selam diyorum Lal, hoş geldin. Hergele
Hoş bulduk Ayşegül.
kurucu ortaklarından Lal, e, ortak alanın düzenlediği Ortak Akıl Konferanslarında bizimle birlikte. Ben Ayşegül Özkavukçu, e, inovasyon e, ve koçlukla uğraşıyorum. Bugün e, Hergele'yi ve kurucu ortaklarından Lal'i tanıyarak bir başlayalım derim. Lal, böyle kısaca bir anlatır mısın kendini?
Aa, merhabalar, ben Lal, Hergele Mobility'nin kurucu ortaklarındanım. Ee, üç yıl oldu Hergele serüvenimiz başlayalı. Ondan öncesi dört yılda diyebiliriz hatta. Ondan öncesinde ben e, İTÜ mimarlık çıkışlıyım. Üstüne İTÜ'de tekrardan yüksek işletmeye devam ettim. Ve e, bugün de şu anda Hergele Mobility bir e, paylaşımlı mikromobilite e, platformu hem yazılım hem donanım anlamında sağlayıcısı ve mobil, mikromobilite anlamında yeni teknolojilerle çalışıyoruz. Bunların yeni yeni çözümlerini araştırıyoruz ve sunuyoruz. Böyle bir yere döndü.
Değişmeyen tek şey değişimin kendisi der gibi konuştun sanki Lal. Ne diyorsun hani böyle yola çıktı sonra böyle oldu sonra böyle devam etti.
<laughs>
Şimdi ben de e, Lal'i e, Migros'ta çalışırken e, Migros'Up ortak inovasyon projelerimizde birlikte tan- e, çalışmıştık. Oradan tanıyorum. İşte mimarlıktan kadın girişimciliğe, hatta kadın girişimci ama böyle üretim, elektrikli araç üreten e, bir şirketin kadın girişimcisi, şöyle eller meller yağı olmuştur herhalde, değil mi? Montajını yapar.
Ya tabii, tabii çok pislendi, leş gibiydik biz ilk başlangıç döneminde.
<laughs> E, bu karar nasıl veriliyor Lal? Hani mimarlık, böyle tatlı, güzel bir kadın, e, mimar üzerine e, o, o yoldan da böyle e, devam edebilecekken böyle eller yağı oluyor, montaj, vidalar, şunlar bunlar. Bu karar nasıl oldu?
O karar aslında böyle bir günde alınmış bir karar değil. Bir süreç içerisinde yavaş yavaş her gün alınmış e, kararların bir bütünü olarak verilmiş bir büyük karar haline geldi. Hani o yüz tane karar verdiğinde o büyük kararı zaten vermiş ol, olmuş oluyorsun ve buna arkanı dönüp baktığında fark edebiliyorsun. O yüzden bir gün kalktım ve bana Hergele Mobility diye bir mikromobilite firması kurup işte hem üretim yapacağız hem yazılım yapacağız diye bunu düşünüp yola çıkmadık. Biz işte elektrikli scooterları e, Türkiye'ye acaba bu paylaşım platformu mantalitesini, konseptini getirebilir miyiz? Böyle bir şey Türkiye'de çalışır mı diye düşünürken işte üretim tarafını, yani biraz daha üretim tarafına daha meraklıydık. Oraya acaba girebilir miyiz derken bir anda işte dört yıl sonra kendimi burada buldum gibi diyebiliriz.
Süper. Ben e, daha önceki konuşmalarımızdan şey dediğini de hatırlıyorum senin. Ya üretelim, niye üretmiyoruz ki diye böyle bir tamam <laughs> biz bunu gerçekten yapabiliriz <laughs> diye başlamıştınız.
Ki
Yani üretim e, bence ekonomide de sanayide de özel öneme sahip. E, hem tasarlayıp hem üretebilmek apayrı bir e, beceri ve yetkinlik seti. E, gene Migros Hub'ın Demo Day'inde e, sizin en etkileyici yanınız oydu bence. Hem tasarlayan hem üreten hem de ürettiği kullanılan e, bir e, girişimdiniz e, diye hatırlıyorum.
<laughs>
Peki e, Lal, benim merak ettiğim diğer bir konu. Şimdi seni yakalamışken meraklarımı bir gidereyim ben. E, bu girişim kurma, startup yönetimi, e, startup'la yola çıkma artık ne dersek. En kritik konunun e, fikirden, sermayeden çok daha başka olduğu, co-founder eşleşmesi olduğu da söylenebiliyor.
Hı hı.
Bu, ben, ben de buna e, kişisel gözlemim çok katılıyorum. E, ve seni Bugay'la e, birlikte düşünüyoruz hep. Hergele deyince Lal ve Bugay geliyor. Siz bu e, evet ya biz e, co-founder olabiliriz'i nasıl dediniz? Orada e, özellikle senin e, bakışına göre neler etkili oldu?
Ee, şöyle aslında biz Bugay'la neredeyse on yıldır birbirimizi tanıyoruz. Ve bu on yılın son üç dört yılında Hergele vardı. Ondan daha öncesinde de e, birlikte çok fazla çalışma imkanımın olduğu bir insan var. Yani ilk tanıştığımızda e, biz Bugay'la İTÜ'den tanışıyoruz ve e, ilk ilk tanışma hikayelerimizden bir tanesi İTÜ Motosiklet Kulübü'nde benim motorumla bir kaza yapılması sonucunda e, bu motorun tekrardan hayata döndürülmesinde ilk bana yardım eden kişi Bugay olmuştu.
Wow.
Bugay'la benim ilk tanışmam odur. Ondan sonrasında da işte birlikte bir şeyler denemeye, birlikte bir işler yapmaya başladık. İşte bir e, son dönem güncel e, çağdaş sanatçının asistanlığını yaptık. İşte e, kinetik heykeller yapıldı, mekanik projeler oldu, tasarımlı. Yani Bugay e, sanata meraklı bir mühendis. Ben mühendisliğe meraklı bir mimardım. O yüzden birbirimizi de e, entelektüel açıdan orada beslediğimiz e, yönlerimiz oldu. Bunun haricinde de işte e, benim birazcık daha bağımsızlık, özgürlük düşkünlüğüm vardı. Hani ben e, Proje şeylerinde tek başıma tüm işi üstlenen insan olurdum hep grup projelerinde. Hani çok sağlıklı bir durum olmasa da e, böyle bir karakter özelliği vardı.
Hmm.
Tabii bunu törpülemeye çalışıyorum. Daha takım çalışmasında e, yatkınlığımı arttırmaya çalıştım bunca yıl boyunca. İşte ilk defa birlikte çalışabildiğim insan Bugay oldu. Çünkü yetkinliklerimiz birbirinden çok aykırıydı.
Hmm.
Öyle olduğu için birbirimizi taban tabana tamamlamış olduk aslında. O şekilde bir hani yılların getirdiği alışkanlık, birlikte çalışma e, deneyimi aslında bizi bu güne getirdi.
Hmm. Hmm. Ee,
Co-founder'lık, hadi bugün gel benim co-founder'ım ol, olmuyor. O zor, <laughs> çok zor.
değil mi? Özellikle şeyde startup ekosisteminin işte Silikon Vadisi taraflarında e, şu sorular bile normal karşılanıyor. Co-founder'ınızla hiç yüz yüze buluştunuz mu? <laughs> Gibi böyle böyle e, startuplar da var. Evet, yani senin zor zamanında el uzatan, desteğini ortaya koyan e, biri Bugay ve öyle tanıştınız ve birbirinizi tamamladığınızdan bahsettin tasarım mühendislik anlamında. Ve senin takım çalışmasını sevdiren kişi olmuş herhalde Bugay. Tabii burada e, belki başka bir zamanda Bugay'ı dinleriz. Ya Bugay, sen Lal'le nasıl co-founder olmaya karar verdin diye. Peki Lal, e, Hergele bir elektrikli araç, işte scooter tasarlıyorsunuz, üretiyorsunuz ve bu e, scooterların olduğu filoları e, yönettiğiniz bir yazılım altyapısı da tasarlıyorsunuz, sunuyorsunuz. E, Migros'la birlikte dağıtım merkezleri içerisinde kullanılan e, Vamo'yu geliştirdiniz. E, nerede görüyorsun şu an startup'ı? Yani o ilk yola çıktınız, evet biz bunu üretebiliriz dediğiniz andan işte bugüne kadar şöyle o kilometre taşlarını bizimle bir paylaşır mısın?
İlk başladığımız nokta elektrikli scooterların üretimi nasıl olur? İşte kişiye özel, biraz daha tasarım alanında kalıp işte son kullanıcıyla buluşturabileceğimiz şekilde ilerleyebilmek. Ama girişimcilik ekosistemi içinde yoğruldukça diyeyim, daha hızlı büyüme düşünce yapısını elde ediyorsunuz. Yani bir startup'ın olayı zaten hızlı büyüyebilmesi, hızlı hareket edebilmesi, çevik davranabilmesi zaten ana karakter özellikleri. O noktada hızlı büyümenin peşinden koştuğumuzda bizim biraz daha e, tüm altyapıyla birlikte toptan satışlara ve e, adetli e, satışlara ve bunun üzerine katma değerinin arttırılması derken oradan işin içine yazılım altyapısının bir e, ortaya çıkması geliyor. Bu araçların takibini sağlayıp e, insanlara bunu bir business model olarak sunabildiğimizi fark ettiğimiz anda zaten, daha doğrusu fark ettiğimiz anda değil, e, sunabildiğimiz anda zaten oradan gelen taleplerle, yani pazardan gelen taleplerle şekillenmiş pivotlar oldu zaten çoğunlukla. Bunun ötesinde işte yazılım tarafı geldi. Ardından Migros'ta bu yani şey tarafını bırakmak istemedik, üretim kasımızı bırakmak istemedik çünkü o bize çok büyük bir özgürlük alanı tanıyor. Oradaki edinilen tecrübe, oradaki kaslar ne kadar güçlendikçe bizim özgürlük alanımız o kadar, yani merak edip deneyimleyebilme alanımız o kadar genişliyor aslında. Öyle olduğu için ardından da Migros'la tanıştığımızda da mikromobilite ile depo lojistiğinin orta noktasının kesişimini e, araştırabilecek, bunu e, de, bunu çalışabilecek güce bu yüzden de sahiptik. Oradan gelme olan hem yazılım, elektronik hem de e, donanım tarafındaki mekanik tasarım e, tecrübesinin hepsinin bir arada harmanlandığı bir noktada da o noktada Vamo araçları çıktı. Bu da bizim için en büyük e, kilometre taşlarından bir tanesi. Bu şekilde şimdilik.
Evet, ee, süper. Şimdi senden duyduklarımdan işte başlangıçta üretim, üreterek başladık. Bu biraz daha e, çoğaldı, scale'e doğru gitti. Orada daha farklı şeyler oldu tabii ki. E, yazılım buna entegre oldu. Migros bu sürece dahil oldu diye anlatırken en dikkatimi çeken şey, üretim bizim güçlü yanımız dedin. Genelde bir bakış açısı olarak e, üretim zordur, üretime hiç bulaşmayalım, işte donanım, alan e, gerektirir, makine gerektirir. E, bu beni etkiledi açıkçası. Ben de e, endüstri mühendisliğinin üçüncü yılında İTÜ'den mezun oldum ben de e, seninle birlikte, senin gibi. E, endüstri mühendisleri uzmanlık alanı seçerdi. E, yöneylem, endüstri mühendisliği ve üretim. Ben üretimci olacağım, üretimi bilen her şeyi bilir diye bir hocamız söylemişti. Yani üretimi yapabilen diğer süreçleri de kolaylıkla halledebilir demişti. Ee, üretimi güçlü yan olarak görmeniz de harika. Nitekim ben de e, açıkçası katılıyorum. E, çok kolay kolay da kopyalanamayacak bir e, süreç. Peki Lal, e, zaman o kadar hızlı aktı ki.
Ee, ben benim merak ettiğim diğer bir şeyi de cevaplayalım hemen istersen. Ee, Hergele buradan nereye gidiyor? İşte scooterlar, yazılım altyapısı şu an nerelerde kullanılıyor? Ee, nerelere satış yaptınız? Vamo için biliyorum ki C E S'e katılındı. İşte geçtiğimiz günlerde Almanya'da Logimat'taydınız. Ee, bir şöyle bugün neredesiniz ve gelecekte neler olacak Hergele'de? Bir anlatır mısın?
Ee, gele, yani Hergele'nin geleceğine baktığımızda akıllı mikromobilite araçlarının farklı sektörlerdeki karşılıklarını çözüm olarak sunan bir şirket olacak Hergele.
Hı hı.
Ee, keşke ya- yazsam böyle bir cümleyi yazamazdım. Şu an onu düşünüyordum.
<laughs> Kayıttan izleyebilirsin konferans esnasında.
<laughs>
<laughs>
Ee, e, yani lojistik sektöründe de böyle bir, yani mikromobilite araçlar aslında hani şehirleri çok hızlı bir şekilde değiştirdi. Şehirlerin ulaşım alışkanlıkları, şehirlilerin ulaşım alışkanlıklarını çok hızlı bir şekilde değiştirdi. Ama diğer sektörleri, diğer farklı pazarlardaki potansiyellerini aslında biz de şu anda Migros aracılığıyla depolardaki potansiyellerini keşfedebilme şansımızı, depolar, fabrikalar, büyük e, geniş premisleri olan fab-, e, hem fabrikalar tarafı hem üretimde. Hani şöyle söyleyeyim, eskiden çok hantal bir şekilde çözümleri olan belli sorunların aslında daha çevikleştirebilmesi, yalınlaştırılabilmesi, daha minimal çözümlerle maksimum, maksimal problemlerin çözülebildiğini görüyoruz aslında bu noktada. Ve bize en çok heyecanlandıran şey bu, biraz daha minimalizm felsefesini getiriyoruz ulaşıma o noktada.
Hmm.
Onu da bir yandan da akıllı bir şekilde yapabiliyor olmak, yani hani hem yazılımla takip ederek e, ne kadarlık bir performans eldesi sağladığını, ne kadarlık verimlilik sağladığını, hepsini bunların takip edebilerek en e, olması gerektiği noktaya doğru ama insan gücünü de işin içinde barındırarak ve onlara da iyi bir e, çalışma ortamı sağlayarak, onlara da ekstra motivasyon sağlayabilerek, daha e, işle alakalı olan uzun dönemli hastalıkların birazcık daha belki önüne geçebilerek ve e, hem kuruma hem işle, işçilere, herkese bir fayda sağlayabilerek bunu ortaya çıkartabilmek bizim için çok değerli oldu aslında. E, ve geleceğini de burada görüyoruz.
Evet, yani elektrikli araç teknolojisinin geleceğini görmeyen yoktur zannederim.
Ee, siz de iyi ki e, bu konuya böyle genç girişimciler olarak bir el attınız ve e, hayatımıza dokundunuz diyorum. E, umarım e, etkiniz hem Türkiye'de hem globalde giderek büyür. Ben de Lal'i e, iki yılı geçti tanıyorum. E, evet, bir mimar, daha çok tasarım, daha çok böyle görsel e, konularda belki uzman ama bir taraftan üretime ne kadar ilgi duyuyorsun. Beni kaç defa böyle yalın üretim, yalın üretim böyle sıkıştırdığını hatırlıyorum. E, bir taraftan e, iyi bir lider, ekip arkadaşlarına ortam sunmaya çalışan, e, onları anlamaya çalışan, onların kendilerini ifade etmesini e, için elinden geleni yapan bir lider de görüyorum ben. E, bir taraftan e, hem Türkiye'de hem birçok e, ülkedeki startup odaklı e, ve lojistik odaklı etkinliklerde, konferanslarda şu an olduğu gibi vaktini seve seve e, veren e, ve açıklıkla konuşan, e, bir yerde Türkiye'yi de temsil eden Bilal görüyorum. E, dolayısıyla ben seni böyle yılmazlık, bu resilience'la e, görüyorum. E, o kelimeyi sana hediye etmek istiyorum Lal. Çok teşekkür ederim. E, bugün böyle çok tatlı, samimi bir e, konuşma oldu. Umarım birçok genç girişimci, birçok kadın girişimci senden ilham alır ve evet bu iş oluyor e, diye e, kendilerince yola çıkarlar. Ben e, bu vesileyle e, ortak alana, ortak akıl konferanslarına ve e, bize bu samimi ortamı sağlayan Babür Bey'e de teşekkür ediyorum. Bunu mutlaka söylemem gerekiyordu çünkü e, çok fazla etkinliğe katılıyorum. Gerçekten bu ortam sıcacık hissettiriyor insana kendini. E, çok teşekkürler Lal katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim.